Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nurani Bir Yolculuğun Gönül Öyküsü üçüncü bölüm. Allah'a götüren bir el. Günler, haftalar, aylar böyle arayış ve bekleyiş içinde geçiyor, geçiyordu. Ahmet'in içi içine sığmıyordu. Mutlaka kendisine Allah'a yaklaşabilmesi için bu ilmi öğretecek ve kendisini bu yolda eğitilmesine yardımcı olacak ve sohbetleriyle Allah'a götürecek bir el, bir mürşit arıyordu. Biliyordu ki Rabbi kendisine mutlaka mürşidini bulduracaktı. Acaba rüyasını gördüğü o kişi mürşidi olabilir miydi? Ahmet yine günlerden bir gün yolda düşüne düşüne giderken hiç tahmin etmediği bir olayla karşılaştı. Yolda düşünceler içinde yürürken bir an karşıdan bundan bir zaman önce karşılaştığı Hasan'ın kendisine doğru geldiğini gördü. O an öylesine heyecanla şaşırdı ki eli ayağı birbirine karıştı ve titremeye başladı. Çünkü Hasan'ın onun gözünde öyle büyük değeri vardı ki haftalar ve aylarca kaderin onu tekrar karşısına çıkarması için yalvarıyordu Rabbine. Acaba onunla ansızın tekrar karşılaşması olur muydu? Yoksa artık Rabbi dualarını kabul etmiş, yardım elini uzatmış mıydı? Evet diyordu kendi kendine. Rabbime şükürler olsun ki bu bir tesadüf olamaz. Bu Rabbimin bana büyük bir yardım olsa gerek. Zaten başında Hasan'la karşılaşmamda bir tesadüf olamazdı ki diyordu. Hemen heyecanla bir anda karşılaşmanın şaşkınlığı ve sevinci içinde selamlaştılar. Ahmet'in bir anda yüreği titredi, gözleri doldu ve Hasan'ın gözlerine minnet ve teşekkür edercesine bakarak sevinç içinde başından geçenleri Hasan'a büyük bir sabırsızlıkla bir bir anlatıyor, heyecanla merak ettiklerini, sorularını da ona iletiyordu.
Bu arada onun halini gören Hasan'ın ise sevinçten içi içine sığmıyordu. Neden sevinmesin ki? Bir kişinin onun vesilesiyle Allah'ı sevebilmesi onun için o kadar önemliydi ki mutluluğuna mutluluk katıyordu. Sanki birbirlerini yıllardır tanıyor gibiydiler. Ahmet'in Allah için bu kadar istekli olması, çırpınması ve kendisinin söylediği sözlere bunca değer vermesi Hasan'ın iştiyakini nasıl da artırıyordu ki bu güzel sohbete doyum olmuyordu. Sanki Hasan'ın kalbi Ahmet için açılıyor, açılıyor, bütün güzellikler bir bir üzerlerine de saçılıyordu. Hiç Ahmet bunca istekli olur da açmaz mıydı Rabbimiz kalpleri böyle? Ahmet sohbeti ilerledikçe kendi üzerindeki hallerini daha iyi anlamaya başladı. Evet, bütün söylenenler üzerinde ayet ayet gerçekleşiyordu sanki. Gerçekten de kendisi söylenildiği gibi ruhunu ölmeden önce Allah'a ulaştırmayı dilemişti. Ve bunu ona kalbi kesin olarak söylüyordu, ispat da ediyordu. Söylenildiği gibi Rum suresinin otuz birinci ayetine göre Allah'a yöneldiği için takva sahibi olduğunu ve Rabbimizin tecellisiyle Enfal suresinin yirmi dokuzuncu ayetine göre de Allah'a yönelen takva sahiplerine hak ve batılı ayırt etme özelliği verildiğini duydukça hakikatleri kendi üzerinde de artık görüyordu. Çünkü Rabbi ona gerçekten de hak ve batılı idrak edebilme kabiliyetini vermişti. Bütün bunlar asla kendisinden olamazdı. Evet, çünkü kendisi de daha Allah'ın davetine icabet etmeden önce sanki bir ölü gibiydi. Dünya hayatına dalmış bir ölü. Fakat artık gerçekten de gaflet uykusundan uyanmış, işiten, idrak eden ve gören birisi haline de gelmişti.
Evet evet, sanki bütün ayetleri kendi üzerinde yaşıyordu. Allah'ın davetini kabul etmesiyle birlikte Tegabün suresinin on birinci ayetine göre Allah'ın onun kalbine ulaşması, Kaf suresi otuz üçüncü ayete göre kayıpta olan Rabbine huşu duymasıyla kalbini Allah'ın kendisine döndürmesi, sonra En'am suresinin yüz yirmi beş ayetine göre de ruhunu Allah'a ulaştırmayı dilediği için Rabbimizin onu kendisine ulaştıracak olması ve göğsünü yarıp teslimi açması, Zümer suresinin yirmi ikinci ayetine göre de göğsünden kalbine açtığı nur yolundan içeriye rahmet nurunun sızmasıyla Rabbinden bir nur üzere olması, Hadid suresinin on altıncı ayetine göre de Allah'ı zikrettiği için kalbine giren ve yüzde iki oranında aydınlanan rahmet nuruyla huşuya ulaşması, bütün bunları duydukça evet evet Allah'ım hepsi bir gerçek, ne kadar güzel diyordu. Çünkü bu ayetleri duydukça gerçekten de kalbindeki ve üzerindeki değişikliklerin Allah'ın bir tecellisi olduğunu daha güzel idrak ediyor. Allah-u Teala'nın kendisini huşuya ulaştırdığı ve hidayet üzere kıldığı için de hamd ve şükrediyordu Yüce Rabbine. Hani daha önce ibadetler Ahmet'in gözünde büyüyordu ya, fakat Ahmet için artık şimdi namaz, Allah'ı zikretmek ve ibadetler bir zevk haline gelmeye başlamıştı. Ve Hasan'la konuştukça anlıyordu ki bütün bunlar asla kendinden olamazdı. Her şey Allah'ın tecellisiyle gelişiyordu ve her şey ayet ayet yerli yerince oturmuştu Ahmet için. Tamam, Hasan ile ilk karşılaştığı günden beri bütün kalpten Allah'a ulaşmayı dilemiş ve Allah'ı zikrediyordu. Fakat, fakat bu incelikleri daha henüz yeni yeni öğrendikçe fikrinde daha öğrenmesi gereken daha çok ama çok şeylerin olduğunu düşündü Ahmet. Bu arada Hasan kendisine Maide suresinin otuz beşinci ayetini ve Bakara suresinin kırk beşinci ayetine göre hacet namazı kılarak Allah'a ulaşmaya vesile olan mürşidini Allah'tan sorması gerektiğini söyledi.
Ancak bir mürşidin vesilesiyle Allah'a ulaşılabileceğini ayetlerle anlattı, anlattı. Bunun üzerine Ahmet Hasan'a, lütfen Hasan kardeşim dedi, sen bu ilmi kimden almışsın? Ve senin mürşidin kim ise ben de ona tabi olmak istiyorum. Çünkü senin bana anlattıkların öylesine güzel hakikatler ve bana öylesine feyiz veriyor ki bu konuda bana ancak sizler yardım edebilirsiniz. Lütfen beni de aranıza kabul edin ve bana bu ilmi öğretin. Çünkü Hasan kardeşim, ben senin yolunu aylardır bekledim ve Rabbime yalvardım dedi. Hasan Ahmet'in bu çırpınışına hayret ediyordu. Neydi ondaki bu iştiyak? Neydi bu şevk? Ahmet bir an önce ruhunu seyr-i sülûk adlı yolculukla gökleri aşarak Allah'a ulaştırıp Allah'a ermek için durduğu yerde duramıyordu. Ahmet'in o an aklına birkaç defa rüyasında gördüğü o beyaz sakallı kişi geldi ve Hasan'a rüyalarını anlattı. Hasan gerçekten de anlatılan kişinin kendi mürşidi olduğunu da anlamıştı. Fakat Ahmet'e henüz bu konuda bir şey söylemedi. Çünkü kader kendisini Ahmet'in karşısına boşuna çıkarmamıştı. Her kişinin mürşidini ezelde tayin eden Allahu Teala mutlaka Ahmet için mürşit olarak Hasan'ın mürşidini seçmişti. Ahmet'e bu konuda hiçbir şey söylemeden sadece Rabbim sana rüyanda mürşidini göstermiş diyerek hacet namazı kılmasını tavsiye etti. Ve bu doyulmaz sohbetten sonra tekrar buluşmak için birbirlerine randevu verdiler. Rabbimizin Lokman suresinin on beşinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim Vettebi sebile men enabe ileyh, bana yönelenlerin yoluna tabi ol diye buyurulduğu gibi artık Ahmet'in tek dileği mutlaka tövbesini gerçekleştirerek Allah'a yönelenlerin yoluna tabi olmak ve bir an önce söylenildiği gibi Allah'a ulaşmaktı.
Ve Hasan'ın adresini ve ev numarasını alarak birbirlerinden ayrıldılar. Ahmet'in içini sevinçten öylesine heyecan kaplamıştı ki bir an önce hacet namazını kılıp rüyasında gördüğü o kişinin kim olduğunu Allah'tan sormak istiyordu. Perşembe gününün akşamında sabırsızlıkla gelmesini bekliyordu. Artık o gece gelmişti. Ve Ahmet heyecanla hacet namazı kılmış, kıbleye doğru sağ tarafın üzerine yanüstü uzanmış, Allah'ı zikrederek uykuya dalmıştı. Rüyasında mahşer yerindeydi ve bir kalabalıkla birlikte grup grup sıra sıra huzura dizilmişlerdi. Herkesin üzerinde tek tip yeşil kıyafetlerle korkuyla bekliyorlardı. Cennetlikler gruplara ayrılmaya ve çağrılmaya başlandı. Ve ilk sırada olan Ahmet'in eline bir kılıç verdiler. Ahmet'in buradaki görevi kanlı canlı insan kalbiyle savaşmaktı. Ve onu yendi. Yere düşmüş kalbin üzerine üç tane demir para koydu ve dizüstü çöküp eğilmişti. Gördüğü rüyanın etkisi irkilerek rüyadan bir anda uyandı. Aslında Ahmet öylesine güzel bir rüya görmüştü ki bu onun Allah yolunda nefsiyle cehd ile cihad edeceğini ve eskilerden Allah dostlarının söyledikleri gibi nefsini üç talakla boşayıp Allah'a teslim edeceğini ve mücadelesinde galip geleceğini ve sevgisinin önünde eğileceğini gösteriyordu. Ve rüyasında savaştığı insan kalbi kendi nefsinin kalbiydi. Bu rüya aslında Ahmet'in nefsine mücadeleyi kazanacağını ve sevgisinin en yücelere ulaşacağını gösteriyordu. Fakat Ahmet henüz bu rüyanın manasını bile bilemiyordu. Hala bu rüyanın tesiri altında olan Ahmet rüyasında mürşidini göremediğine üzülmüştü. Ve hayırdır inşallah, henüz daha sabah olmadı diye düşünceler içinde zikrederken tekrar uykuya daldı.
Ahmet bu defa tekrar bir rüya görmeye başladı. Rüyasında bir odada bekliyordu. Bu bekleyiş içindeyken bir an kapı açıldı ve içeriye daha önce de rüyasında gördüğü beyaz sakallı kişi girmişti. Ve Ahmet onu görünce hemen dua istedi. O sırada rüyasında gördüğü mürşidi aceleyle saate baktı ve "Evladım, şu an zamanım yok ama elimi öpüp bana tabi olabilirsin" dedi. Lakin Ahmet'in rüyasında gördüğü o mürşit acele içinde şu an zamanım yok demesine rağmen ellerini avuçlarının içinde bir şey saklarmış gibi yummuştu. Ve sanki onun bu duayla dileğini yerine getireceğini de ve unutmayacağını da bildirir gibiydi. Ve Ahmet rüyasında diz çöküp hıçkırıklarla ağlayarak mürşidin elini öpmüş ve mürşidine tabi olmuştu. Tam o esnada birden gözlerini açtı. Uyandığında sanki hala ellerini tutuyor gibiydi. Gerçekten de hacet namazında gördüğü o kişi önceki rüyasındaki gördüğü kişinin de aynısıydı. Ve ona karşı içinde değişik bir duygu, ilahi bir sevgi de hissediyordu. Ama o kimdi, kim olabilirdi? Hala bilemiyordu. Fakat Allah'ın onu bulduracağına dair kesin bir inanç vardı içinde. Ahmet ertesi gün cuma namazından sonra Hasan'ın evinde buluştu ve gördüğü rüyayı Hasan'a heyecanla anlatmaya başladı. Tam o andaki bir an gözü duvarda asılı bir resme ilişmişti. Ahmet o an şaşkınlıktan gözlerini resimden ayıramıyordu. Oydu. Rüyasında gördüğü beyaz sakallı kişi duvardaki asılı resimdeki kişinin tam kendisiydi. Ahmet'in gözlerinden yaşlar sicim sicim boşalıyordu. Bir an Hasan'a, evet evet, işte rüyalarımı süsleyen, beni düşüncelere daldıran, beni bunca etkileyen kişi o kişiydi. Hasan zaten bu işi önceden sezmişti. Fakat ona bu konuda bir şey de söyleyememişti. Rabbinin Ahmet'e mürşidini rüyasında göstermesinin sebebinin Bakara suresinin kırk beşinci ayeti ve kırk altıncı ayetine göre kendisinin gerçekten ölmeden önce Allah'a ulaşmayı kalpten dilediği, buna kesin olarak iman ettiği ve huşuya ulaştığı için olduğunu da söylüyordu.
Çünkü Ahmet'in içinde öylesine iştiyak vardı ki gerçekten de Rabbine ulaşmak için sabırsızlanıyor, gece gündüz Rabbinden ona nasıl ulaşabileceğine dair yardım göndermesi için yalvarıyordu. Beni sana getirecek bir el istiyorum ya Rabbi, yalvarırım bana yardım et diyordu. Ahmet bunun üzerine yaşananların hiçbirisinin tesadüf olmadığını, her şeyin sadece Allah'ın ona büyük bir lütfu ve gerçekten dilediği için Rabbinin ona olan yardımları olduğunu düşündü ve dedi ki, peki ben şimdi ona nasıl ulaşabilirim ve ne yapmam lazım? Hasan Ahmet'e onun uzaklarda olduğunu söyleyince o an Ahmet'in içinden sanki bir şeyler kopuvermişti. Oysa ki ona ulaşıp önünde tövbe edip elini öpmeyi o kadar çok istiyordu ki, çünkü içinden ona karşı çok farklı bir sevgi besliyordu. Hem bir taraftan üzülüyor, fakat diğer taraftan da mürşidinin vekili olan Hasan'ın önünde tabiyetini ve tövbesini gerçekleştireceği için de seviniyordu. Allahu Teala öyle bir hak sahibi ki her insanın mutlaka yakınında ulaşabileceği birisini vazifeli kılıyor, tövbe edecek müritler için en büyük imkanları da sağlıyordu. Allah kendisinin tabi olacağı kişiyi onun ayağına göndermiş ve her şeyi onun için böyle bir düzen içinde hazırlamış, önüne sunuyor. Her şey kendiliğinden gelişiyordu. Bütün bu yaşananlar Allah katındandı, boş değildi. O an düşünceler içindeyken Hasan Ahmet'in bu düşüncelerini okumuş gibiydi ve ona bir ayeti kerime daha söyledi. Ve bu ayette mürşitlerin tayininin Allah'a ait olduğunu, Nahl suresinin dokuzuncu ayeti ve bütün bunların bir tesadüf olmadığı ve onun mürşidini de Allah'ın onun için tayin ettiğini de söylüyordu. Ve ona tabiyet esnasında Allah'tan nimetler alacağını ayet ayette açıkladı. Allah'ım, bu duydukları Rabbinin Ahmet'e verdiği ne büyük bir lütfuydu ki her şeyi önüne seriyordu.
Ahmet artık sabredemiyor, bir an önce tabi olmak ve ruhunun Allah'a doğru seyr-i sülûk adlı yolculuğa çıkmasını ve nefs tezkiyesine başlamak istiyordu. Artık yıllardır aradığı Allah'ın ilmini bulmuştu. Rabbini bulmuştu. Bir el hem de bir mürşit kendisini Allah'a götürecekti. Ahmet Allah'ın davetiyle irşat yolunu, yani mürşitle Allah'a ve kurtuluşa ulaştıran yolu tercih etmiş, kendisine bir an önce bildirilen Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetine göre artık hiç kopması mümkün olmayan sağlam bir kulba mürşidin eline de tutunacaktı artık. Ve artık o an geldi ve heyecanla tövbesini, tabiyetini gerçekleştirdi. Tabiyet esnasında bütün ortalığı öylesine mis kokuları sarmıştı ki bu kokular içinde hıçkırıktan gözyaşlarını tutamıyordu Ahmet. Çünkü anlamıştı ki tabiyet esnasında devrin imamının ruhu ve melekler oradaydı ve Allah-u Teala ona lütfetmiş, böyle güzellikler içinde tabiyetini gerçekleştirmişti içinden sevinçle. Allah'ım, ne güzel bir his bu. Kalbimdeki bütün bu duygular, bu mutluluk hepsi gerçek. Böyle büyük bir mürşide, devrin imamına tabi olmam, Rabbimin bana onu buldurması, bana bu kapıyı açması, bunların hepsi Rabbimin bana bir lütfu diyordu. Tabiyetten sonra sanki üzerindeki bütün ağırlıkları da atıvermişti. Ne de olsa artık bütün günahları sevaba çevrilmiş, ruhu da Allah'a doğru seyr-i sülûk adlı yolculuğa da çıkmıştı. Çok mutluydu. İçi içine sığmıyordu. Bütün pencereleri açıp mutluluğunu bütün cihana haykırmak geliyordu içinden. O gün onun için hayatında hiç unutamayacağı bir gündü. Sanki doğduğu gündü. Evet, evet. Bugün benim doğum günüm diyordu. Evet, Ahmet hedefini kesin olarak artık biliyordu. Tek hedefi bir an önce ruhunu seyr-i sülûk adlı yolculukla Allah'a ulaştırmaktı. Ve tabiyetten sonra heyecanla virdine de başlamış ve zikrini gün be gün yükselterek bir an önce Allah'a ulaşmak istiyordu.
Öylesine güzel bir mutluluktu ki onun için Allah'ı zikretmek, Allah, Allah, Allah demeye doyamıyordu. Hem günlük virdini çekiyor ve sürekli Allah'ı zikretmeye çalışıyordu. Hayır, bütün bunları yapan kendisi değildi. Anlıyordu ki her şeyi yaptıran Allah'ı Zülcelal'di. Her şey Allah'ın tecellisine gelişiyordu. Bütün bunlar Allah'ın olan lütufları ve yardımlarıydı.